Arıcılık, bizimki arıcılık sistemine entegre olarak hesaplamıyoruz. Bizimki tamamen doğal. Yaradan ne verdiyse o gözle bakarız. Üremesidir. Örneğin bu sene hiçbir tane arım üremedi. Vermedi. Yani bizde hazır petek, besin. Bu sene varo dumanı dahi dedikleri onları da bile vermedim. Geçen sene verdim, yarısı öldüler. Bu sene vermedim, daha az öldüler. Bu tabiatın kanunudur. Önüne geçemezsin, doğallığa bırakacaksınız. Arıcılık dediğimiz hiçbir şeysine karışmayacak. Arının sırrını hiç kimse çözemez. Şöyle üretirim, şöyle yaparsam, böyle edersem hepsi hikaye. Aa doğrudur, mandıracılık sistemine giderse arıyı ferahlatır, güçlendirir. Ama balı aynı kalitesini ben inanmıyorum yakalasın. Yani doğanın, tabiatın doğasının şeyini, kalitesini yakalaması mümkün değil.
Balınız kaliteli, tabii bölge halkı tarafından da özellikle sürekli dillendiriliyor. Ya özellikle bu balın kilosunu ne kadar satıyorsunuz? Kimler alıyor bu balı?
Bizim balı tanıyan bilen alıyor. Tanıyan bilen alıyor, tanımayan alamıyor, pahalı geliyor diye.
Kilosunu kaç liradan veriyorsunuz?
Bu sene 3,5'a verdik. 3,5'tan sattık. Tabii daha doğrusu 50-60 kilo bende çıktı. Bir 20-30 kilosunu vermişim. Geri kalan İstanbul'a göndermişim. Sahiplerini bekliyor. Oradaki zaten istemişler. Daha gitmemiş. Zaten hep yok satıyoruz.